Sağlıklı iletişime neden giremiyoruz sizce?
Bu dindar hanımlarda Allah müthiş bir nur veriyor ya yüzlerine. Ya çok şaşırtıcı yüzündeki nur ve temizlik. Yani harikulade güzel, çok güzel ama yüzünde çok güçlü bir nur var. Yani çok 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 temiz maşallah. Allah uzun ömür versin. Cennet nasip etsin. Cennette de inşallah Allah arkadaş etsin. Ama hayret ediyorum bu kadar güzel insan olmasına ya. Allah'ın hikmeti. Muhteşem güzel ya. Çok şaşırtıcı. Başörtülü olması çok hoşuma gitti. Çarşaf olarak örttüğü için. Maşallah. Ben canımı bir daha dinleyeyim.
Sağlıklı iletişime neden giremiyoruz sizce?
Yani insanlarla bağlantı neden kuramıyoruz, değil mi? Güzel yüzüm, sen asilsin, güzelsin, dindarsın, aklı başındasın, normalsin. Adam kokain içiyor, adam homoseksüel, adam hırsız, adam alçak, adamın kendine saygısı yok. Şerefsiz, namussuz, münafık, üçkağıtçı. Nasıl bağlantıya geçsin? Yahut nasıl bağlantıya geçeceksin? Mikrop. Lağım yani adam. Tabii ki uzak oturacaksın. Dolayısıyla senin bağlantıya geçebileceğin insan sayısı az olur. Yani Allah birçok mikrop yaratıyor mesela dünyada. İnsan sayısının kaç katıdır mikroplar? Katrilyonlarca katıdır. Katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon mikrop vardır. Biz mikropla muhatap oluyor muyuz? Olmuyoruz. İşte sen de mikroplarla muhatap olmayacak şekilde Allah seni yaratıyor. Hiç hayıflanma, üzülme, tedirgin de olma. Allah sana iyi insanlar gösterecektir. İyi, güzel insanlarla muhatap olacaksın. Vicdanını kullandığın sürece aklınla normal, güzel yaşayacaksın inşallah. Ben canımı bir daha göreyim.
Sağlıklı iletişime neden giremiyoruz sizce?
Güzel yüzüm, tabii insan çok rahatsız oluyor sizin rahatça yaşayabileceğiniz ortam olmamasına, rahatça dostça arkadaş olabileceğiniz kimseler olmamasına. Okula gidiyor bu çocuklar. Adam esrarkeş, öbürü PKK'lı, öbürü bilmem ne. Bilemiyorlar da yani. Hayır, iyileri de var. Güzel olan ama anormal olan da var.
O yüzden onun korku, onlar da kendilerini belli edemiyorlar. Yani kişiliğini sezdirmiyor. Susuyor herkes. Konuşmuyorlar. Yani ben mesela böyle, bu şekilde bir insanım demiyor. Varsa da yanıltıcı bilgi veriyor. Yani çocukları yanıltıyorlar. Onlar da o riskten dolayı bağlantıya geçemiyor. Yoksa mesela bak ne kadar neşeli, dışa dönük, güzel, hayat dolu ve muhteşem bir insan. Çok çok güzel. İnsan onun mutlu yaşamasını ister. Ama toplum o kadar korkunç ki yani o kadar rahatsız oluyorum ki. Ve gittikçe de Deccal etkisini artırıyor. Deccaliyet gittikçe etkisini artırıyor. Ama yine de tabii iyi insanlar çok. İyi insanları bulduğunda bırakmaman gerekiyor benim güzel yüzlüm. Asla bırakma. Kız arkadaşlarından da. Tabii kız çocuğun erkek arkadaşı konusu biraz riskli, riskli bir konu. Çünkü yani o arkadaşlığı kızın lehine düşünmek istemiyor birçok erkek. Yani onu bir şekilde kullanmak istiyor sonuçta en sonunda. Halbuki ona koruyucu gözle, ona kutsal bir varlık gözüyle bakması lazım. Çünkü onu batırdığında zaten o yok olmuş olur, değersiz hale gelir. Onun için gençlerin böyle çok iyi koruyup kolladığı genç kızlar olması lazım. Kabadayı olmaları lazım. Mesela bu kabadayı gençler olması lazım. 5-10 genç kız. Kız arkadaşlarına biri bir şey dediğinde hemen devreye koyan, hukuki yönden de gerekirse her şeyi yapan ama tabii aslan gibi görüntüsüyle falan da azgın tipleri sakinleştiren tavır içinde olmaları gerekiyor. Dolayısıyla benim güzel yüzüme tabii ben şimdi rahatsız oldum onu, ben anladım demek istediğini. Yalnızlık çektiğini hissediyorum çünkü çok kaliteli bir kız, çok değerli, tertemiz. Allah sana temiz insanlar yaratsın. Temiz ruhlarla seni muhatap etsin. Allah cennette kardeş etsin ama zaten dünya kısa, onu da söyleyeyim yani kafanı takacağım bir yer değil. 10 yıllar bir gün, bir yıl gibi geçiyor. Haftaları görüyorsunuz. Cumartesi oluyor, ben çarşıya çıkıyorum. Tak bir daha cumartesi, bir daha cumartesi, bir daha. Haftalar yağmur gibi geçiyor. Aylar da ya daha yeni Mart'taydık. Mayıs'tayız. İnanılır gibi değil ya. Zıplıyor adeta. Bak şimdi hemen yılbaşı gelir. Anında yılbaşı gelir. Hemen kış gelir. O yüzden Allah'a güven. Seni böyle güzel yaratan Allah'a güven. Seni güzel yaratması bir işaret zaten. Yani senin cennete gideceğinin bir işareti. Dindar olman da cennete gideceğinin bir işareti. Onun sevinci içinde ol. Allah seni korusun. İnşallah cennette birlikte oluruz.